Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Perdelerinizi sade bir alana asabilirsiniz. Ama daha güzel bir görüntü elde etmek ve ilgiyi pencerenize çekmek için rustik çubuk kullanmayı düşünmez misiniz?
Birbirinden farklı rustik çubuk tasarımı bulabilirsiniz. Geleneksel ahşaptan moderne, kromdan paslanmaz çeliğe kadar.
İsterseniz daha dekoratif kıvrımlı olanları, isterseniz kristal uçlu olanları tercih edebilirsiniz. Hangisini seçerseniz seçin, rustik çubuk takma tekniği hep aynıdır. Rustik çubuk takmak aslında çok kolay bir işlem. Sadece duvara düzgün sabitlendiğinden emin olmanız gerek. Perdeler rustik çubuğa takılır. Rustik çubuksa iki veya daha fazla bağlantı parçasıyla duvara sabitlenir. Rustik çubuk üzerindeki dekoratif uçlar ve motifler küçük ve başsız vida denilen vidalar yardımıyla tutturulur. Perdeler rustik çubuğa doğrudan veya halkalar yardımıyla asılır. Perdenin uzunluğu tercihe göre yere kadar veya pencerenin ölçüsünde olabilir. Pencere ölçüleri ve şekilleri çeşitlilik gösterir. Bu durum sadece evinize uyacak rustik çubuğu asmak için basit bir referanstır. Yani basit bir işlemle halledilebilir. Korniş konumunu perdenizin nereye kadar sarkmasını istediğinize göre belirleyin. Korniş yüksekliğini ve perde uzunluğunu hesaplarken bunu da hesaba katın. Ayrıca perdenizi asarken halka mı yoksa spiral mi kullanacağınızı belirleyin ve bunu da göz önünde bulundurun.
Bunun gibi güvenli bir şekilde yukarıya çıkmanızı sağlayacak yüksek merdiven kullanmanızı tavsiye ederiz.
Evet doğru, bunu asla bir sandalye üzerinde yapmayın. Şimdi oldukça ağır bir perdeyi bu geniş pencereye asacağız. Bu yüzden merkez noktayı işaretlememiz gerek. Merkez noktanın neresi olduğunu bulmak için bütün pencerenin uzunluğunu ölçmemiz gerekiyor. Penceremiz 180 santim genişliğinde. Bu da yarısının 90 santim olduğu anlamına geliyor. Sadece pencerenin altına ufak bir işaret koyun. Şimdi de uzunluğu 270 santim olması gereken perdemizin ölçüsünü ayarlama zamanı. Merkez noktamızı referans olarak 270 santimi belirliyoruz. Evet, işte böyle. Merkez noktayı ayarladıktan sonra bu noktayı referans olarak kullanarak her şeyin doğru ayarlandığından emin olacağız. Şimdi de eğer her şey doğruysa noktaları X ile işaretliyoruz.
Evet, işte bu şekilde. Eğer beton gibi sert bir duvarı deliyorsanız, önce pilot delik koymak gerekebilir. Bu da bize daha büyük, daha zor kontrol edilebilir delik koymak için referans olacak. Hazır olduktan sonra dübeli çıkarıyoruz. Evet, sadece vidalamaya ihtiyacımız var. Vidayı sonuna kadar vidalamayın. Çünkü kancayı asmak için alana ihtiyacımız var. Bu kolun daha sıkı durması için biraz daha vidalanması gerekir. Fakat fazla da sıkmayın. Bu taşıyıcı kolu çatlatabilir.
Şimdi ise aynı süreci pencerenin sağ tarafındaki kol için tekrarlayacağız. Fakat ölçülendirmeleri doğru yaptığınızdan emin olmak için bir daha kontrol edin. Büzgü ölçüsünü belirlemek için perde ölçüsünü almaya başlıyoruz. Şimdi yapmamız gereken tek şey perdeyi rustik çubuğa takmak. Bu pozisyona geçiyoruz. Uç kapakları dışarıda bıraktığımızdan emin oluyoruz. Önemli bir ipucu. Rustik çubuğu yerine sabitlemeden önce tepedeki başsız vidanın saklı olduğundan emin olun. Aynı zamanda duvara sabitlenen rensolar kullanabilirsiniz. Bu ekstra şıklık katacaktır.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.